Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük, ibrahim çevrük nokta com için hazırladığım C S S derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar opacity'nin nasıl kullanacağı hakkında bir bilgi vereceğim. Yani, e, konumuz opacity'nin nasıl kullanıldığı olacak. E, hemen işte masa üstünde bir tane index nokta H T M L oluşturacağım. Ve bunun Notepad Plus'ını da ne yapayım, açayım. H T M L tagı falan kullanmayacağım. Sonuçta bir tasarım yapmıyorum. Yani gerekli değil. Mesela ama bir style alanı oluşturalım. Kodlarımızı buraya yazalım. Mesela bir imaj tagı oluşturalım arkadaşlar ve, e, ne diyelim, buradaki yer alan resimlerden birini buraya alayım. Bunu aldım. Bunu çalıştıralım arkadaşlar Chrome'da. Bakın bu şekilde resim geldi. Sonuçta bunu biliyoruz. Stil alanımızda imaj dediğimde, yani imajı düzenle dediğimde opacity diyorum arkadaşlar. Ee, mesela sıfır nokta bir değerini verelim. Yenilediğimde bakın sıfır nokta bir olarak, e, aldığı değerde görünmezlik kazandı. Yani daha az, e, görünür oldu. iki dediğimde, yani değer arttıkça arkadaşlar görünürlükte ne yapacaktır? Artacaktır. Bunun alacağı sıfır nokta bir değeri vardır. Bir de arkadaşlar tabi sıfır nokta iki, sıfır nokta üç diye bire kadar gider. bir de geleceği en son değerdir. Bu da tam, e, eski halini görüntüler. Mesela bununla ilgili birkaç örnek yapalım. İşte bu resmimiz var diyelim. Opacity değeri sıfır nokta bir olsun. Aynı imajın hover'ın yani üstüne geldiğinde de bir nokta iki olsun. Yenileyelim. Bak şimdi mouse'la üstüne gidiyorum resmin. Bakın renk biraz daha açıldı. Hatta tam görebilmek için opacity'lerini bir yapalım. Yeniledim. Yine mouse üstüne tam gittiğimde eski halini alacak. Bakın gördüğünüz gibi eski halini ne yaptı? Aldı. Mesela bunlarla ilgili ne yapılabilir? Ee, imaj galerileri oluşturabilir. İşte resim galerilerinde kullanılabilir arkadaşlar. Ya da görünmesini istemediğiniz bazı şeyleri hani böyle hafif saklarcasına yapabilirsiniz. Mesela, e, ne yapabiliriz? Mesela spanları atayalım, farklı bir şeyler yapalım, imajlar oluşturalım. İşte ne olsun, yine Ö S Y M'yi alalım. İşte Ruşen alalım. Ops. Ondan sonra şunu alalım. Sonra şunu. Evet, dört tane yeter. Çok da abartmaya gerek yok sanırım. Evet, şu şekilde ne yaptık? Resimlerimiz geldi arkadaşlar. Şimdi ben burada imajları bir düzenleyeyim.
İşte height yüz piksel diyeyim. Ee, width yüz piksel diyeyim. Hepsi e, yüz piksel aynı boyutta ne olursa olsun. Ee, şimdi spanlarımı düzenleyeceğim arkadaşlar. Ee, span diyeyim. Spanların içindeki imaj diyelim. Yani direkt böyle ulaşalım. Ee, ne diyelim? Opacity e, sıfır nokta dört diyelim. Bakın yeniliyorum sayfayı. Hepsi ne oldu? Bir nevi görünmezlik gibi oldu. Üstüne bir filtre geçti. Daha sonra e, span hover diyelim. Spanlarımızın üstüne geldiğinde ne yapsın? Opacity e, sıfır nokta sekiz yapsın. Yeniledim sayfamı. Şimdi üstlerine gidiyorum arkadaşlar. Bakın sıfır nokta sekiz. Yani şu şekilde. Ee, evet. Orada imajı unutmuşum. Yenilediğimde arkadaşlar resimlerin üstüne gittiğimde bakın şu şekilde ne yapıyorum? Resimlerimi hani daha ön plana getiriyorum. Tabi mesela bunda daha değişik şeyler de yapılabilir. Mesela şöyle işte height dersiniz yüz yirmi piksel, width dersiniz yüz yirmi piksel dersiniz. Üstüne piksel, evet. Yenilediğimde bakın ne alacak? Hem büyüyecek hem de rengi gelecek. Yani sonuçta istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hover'da da Opacity'de de bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum. Opacity'nin kullanımı da bu. Tekrar söyleyeyim. İşte opacity olarak opacity değeri sıfır nokta bir ile bir nokta sıfır arası değer alır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. iki üç yazmanın anlamı yoktur. Çünkü yazanlarda gördüm. Bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.